Hemşerilerime, yurttaşlarımıza başsağlığı, Allah'tan rahmet diliyorum. Yakınlarına başsağlığı diliyorum. Acı olaylar, acı günler yaşıyoruz, yaşadık, yaşamaya devam ediyoruz. Zor günlerden geçiyoruz. Zor şartlardan geçiyoruz ama hep beraber el ele vererek bu zorluğu aşacağız. Bu zorluğu aşacağımıza inanıyorum. Bir Maraş olarak, Kahramanmaraş olarak biriz, beraberiz ve birlikte sıkıntıları aşmaya çalışıyoruz. Ama bir yandan da hayat devam ediyor. Seçim sürecine girildi. Galiba 50 gün sonra seçim var. 50 gün kaldı galiba. Siyasi partiler hızlı bir şekilde adaylıklarına ilişkin çalışma yapıyorlar. Kahramanmaraş'tan Cumhuriyet Halk Partisi'ne hiç olmadığı kadar büyük bir ilgi var. Geçmişte olmadığı kadar ve 33, benimle birlikte 33 arkadaşımız milletvekili aday adaylığı başvurusunda bulundu Kahramanmaraş'a. Şahsımla ilgili uzunca süredir her türlü dedikodu yapılıyordu. Ali Öztunç nereden aday olacak? Maraş'tan mı, İzmir'den mi, İstanbul'dan mı diyorlardı. Ben hep diyordum. Sizler de tanıksınız, basın toplantıları yapıyordum. Arkadaşlar ben Kahramanmaraş'tan aday olacağım diyordum. Ama bir beklenti de vardı başka şehirlerden. Netice itibariyle geldiğimiz noktada Kahramanmaraş'tan milletvekili adaylığı başvurusunda bulundum. 5 yıldır şehrin milletvekiliyim. 5 yıldır hemşehrilerime hizmet etmeye çalışıyorum. Gücüm yettiği kadar, elimden geldiği kadar hemşehrilerime hizmet etmeye, destek olmaya çalıştım, çalışıyorum. Gün geldi köyün sorununu dile getirdim. Gün geldi memleketin sorununu dile getirdik. Gün geldi hastanelerde yaşananları anlattık. Gün geldi afetlerden kaynaklı sorunlara çözüm bulmaya çalıştık. Zaman zaman siyasi tartışmalar yaşandı. Zaman zaman sertleştik, üsluplar sertleşti. Zaman zaman keyifli, güzel anlar yaşadık hep birlikte. Ama acısıyla tatlısıyla 5 yılı geride bıraktık ve 5 yıldır alnımızın akıyla görevimizi yerine getirdik. Bir 5 yıla daha talibiz. Partimin iktidara geldiğini görüyorum. Tüm anketlerde, Türkiye genel anketlerde, Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde 13. Cumhurbaşkanlığı Millet İttifakı'nın adayı Kemal Kılıçdaroğlu olacağını görüyoruz. Bütün anketler böyle sonuç veriyor, böyle çıkıyor. Kahramanmaraş'taki anketler de, ki ben de yaptırdım 2 gün önce yine, yüksek bir ilginin olduğunu da görüyorum. Şahsıma da partime de. Bu dönem 33 arkadaşımız, aday aday arkadaşımızla birlikte, belki bir iki aday aday arkadaşımız daha olabilir önümüzdeki süreçte. Bilemiyorum tabii. Ama ben milletvekili adaylığımı Huzurunuzda tüm hemşerilerime ilan ediyorum. Bir beklenti var biliyorum. Soruyorlar, arıyorlar. Başvurdun mu, aday mısın diyorlar. Evet kardeşim. Bir 5 yıl daha bu seçimlerde de Kahramanmaraş'tan milletvekilliğine adayım. Bunu açıklamak istedim sizlere. Bütün siyasi partilere başarılar diliyorum. Bütün adaylara başarılar diliyorum. Bir demokratik yarış içerisine gireceğiz. İftira atmadan, dedikodu yapmadan gerçekler üzerinde bir kampanya olması gerekiyor. Ben kampanyamda depremin yaralarını yaşayan bir hemşehriniz olarak şaşalı bir şey yapmayacağım. Müzik çalmayacağım. Şov yapmayacağız. Geçmiş kampanyaların gibi böyle alengirli, cafcaflı pankartlar, ne bileyim müzikler, otobüsler, bunlar kullanmayacağım. Çünkü yasımız var. Çok cenazemiz oldu. Acı içindeyiz. Maraş'ta sıkıntılar yaşıyoruz. Sıkıntılar yaşarken böyle bir kampanya yapmayı ben doğru bulmuyorum ve yapmayacağım. Yapıcı bir kampanyam olacak. Çıkıp kampanyam boyunca ne yapacağımı, yapacaklarımı anlatacağım. Geçmişte yaptıklarımı söyleyeceğim. Çatışmaların içerisine girmeyen bir kampanya yürüteceğim. Bunu da buradan ilan etmek istiyorum. Bilsinler.